Eşi tarafından kendisine hediye edilen iki kanaryayla hayatı değişen Vesile Aydın, bugün 6 ilde Kanarya Üretim Merkezi kurdu. Türkiye Kanarya Sevenler Derneği Eskişehir Şubesi 2. Başkanı da olan Kanarya üreticisi Vesile Aydın, yaklaşık 8 yıl önce eşi tarafından hediye edilen iki kanaryayla hobi amaçlı üretime başladığını bildirdi. Hobi olarak başladığı kanarya üretimini zamanla ticari kazanç kapısı olarak değerlendirdiğini ifade eden Aydın, İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Antalya ve Bursa'da farklı üretim merkezlerinin bulunduğunu kaydetti.
Ben başlayalı 8 yıl oldu. Öncelikle tamamen hobi amaçlı başlamıştım. Sevmek çok önemli bizim işimizde. Çünkü çok hassas bir hayvana sahip oluyorsunuz kanarya besliyorsanız eğer. Ve baktım ki bu hakikaten çok geniş bir camia. Daha sonra bu işin bir federasyonu olduğunu, Türkiye'de bu anlamda dernekleri olduğunu ve derneklerin bünyesinde yarışlar düzenlendiğini öğrendim. İlk gittiğim yarışma Ankara Cumhuriyet Kupası'dır.
Aydın, yılda 6.000 adet kuş üretimi yaptıklarını anlattı.
Şu an bulunduğumuz üretimhanede yaklaşık burada ortalama 2000 kuş var. Bunun gibi işte İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da, Adana'da, İzmir'de, Bursa'da farklı üretimhanelerimiz var ve bunların kapasiteleri birbirinden farklı. En geniş üretimhanelerimiz İzmir'de. Ama totalde şunu söyleyebilirim ki yaklaşık olarak 6000 civarında kuşun üretimini yapıyoruz.
Sektörde kadın olarak çalışmanın ilk zamanlar yadırgandığına dikkati çeken Aydın, kadın elinin bir şeye değmesinin o işin kulvarını, vizyonunu, bakış açısını değiştirdiğine inanıyor.